Annyeonghaseyo yorobun. Nasılsınız arkadaşlar? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Billie'den Ring Ma Bell What a Wonderful World MV'sini izleyeceğiz. O halde hazırsınız, başlıyoruz. Oo. Oo. Neler oluyor?
필요할 때 불러 ring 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 my bell. 이건 둘의 비밀 지키.
Oo.
너무도 멀어 보였던 곳 도착한 거지. 빙글빙글 이대로 나 끝을 뻔했지.
Wow.
깨워 깨워 흔들어서 깨워준 거지.
Oh, that's cool.
다시 울려 ring ring 울려. 새로운 세상 속 색감 아름답지. I like it.
Wow, sanki uzaylılar dünyaya gelmiş ve dünyayı mahvetmiş gibi. Bunlar da dünyayı kurtaracak gibime geliyor. Bu şey, o yaptıkları dünya çok hoşuma gitti. Yaratmış oldukları dünya. Ondan sonra renkler olsun, atmosfer olsun, makyaj falan çok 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 güzel. Bayağı böyle sanki gelecekteymiş gibi ama bir kaos ortamı var. Çok hoş.
I like it. 노력한 순간에 인사해 또 다른 현실. Just ring my bell. 필요할 때 불러 ring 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 my bell. 이건 둘의 비밀 지키. 울린 소리가 번쩍 눈 뜰 때 두 번째 기회. Ring my bell. 더 짜릿할 것 같아. 확 터질 것만.
Şeyi çok hoşuma gitti ya, böyle tam rockstar havaları da var böyle. Siyah, simsiyah, yırtık şort falan olsun, tişörtler olsun ve tam eski rockçılar gibi çok güzel gidiyor müzik.
아니면 다른
Ooh.
날 잃을 때 힘들때 떨어질 뻔했어 stage. 지금 같아 놓치면 back 당연히 끌리지 feeling so fresh. 자신 있게 가져 step 머리부터 발끝까지 나다운 게 맘에 들지. 이게 나? 새로운 세상 속 공기 향기롭지. I like it. 짜릿한 것들은 마주해 또 다른 현실. Just ring my bell. 필요할 때 불러 ring ring.
Ama ne zaman bir yeri açmaya çalışsalar bir kapıyı mesela başka bir yerde buluyorlar kendilerini. O mor çiçeklerin olduğu sahne var ya, oraya kalbimi bırakıyorum, gerçekten çok güzeldi. O konsept çok hoşuma gitti. Sonra gördük bir tane büyük böyle büyük bir canavar var. Onların peşinde koşuyor. Tam olarak ne bir hikaye anlatıyor ama ne hikayesi olduğunu hala anlamadım.
Ring my bell. 이건 둘의 비밀 cheesy. 울린 소리에 번쩍 눈 뜰 때 모두 다 빌리. Ring my bell. 더 짜릿한 것 같아. 더 터질 것만 같아.
Aha.
I need it now reset. 모든 걸 reset. This time is ticking. 넘어서야 해. 가볍게 tripping. 날 찾아내. 스스로 택해. What a wonderful world. 난 나를 믿어. Ring my, ring my bell.
Ama wow.
너무 기다렸어 waiting. Ring my bell. 상상 못한 나를 만나. What a wonderful 소리에 번쩍 눈 뜰 때 모두 다 빌리.
우, 와.
더 짜릿할 것 같아. 또 한 번 리셋해.
어마. 와. 진짜 멋있다. 하루나, 하람, 문수아, 지연, 어, 세헌, 수현, 수키, 유빈, November. <laughs> Yeah, November Band. Wow. Oh my gosh. Ah, hold on. Third part? Oh my god, really? Wow.
Şarkı çok güzel. Bu eskilerdeki gruplarda şey olurdu mesela. Böyle hikayeli şarkılar olurdu gerçekten de. Hatta hangi grupta adını unuttum. Çok sevdiğim bir grup vardı. O grupta da aynısı konsepti vardı. Burada çok güzel yapmışlar. Bir konsept var zaten, anlatılıyor. Ondan sonra hepsinin yapmış olduğu farklı bir görevler var. Ve üçüncü galiba bölüm de çıkacak. Çok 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 hoşuma gitti. Böyle tam pop değil rock tarzında olması da çok hoş. Yani Kore'nin aslında sadece pop değil rock yaptığını da görmüş oluyoruz. Ve şarkı müthişti ya. Siz böyle koparıyor zaten. O gitar sesleriyle olsun, ondan sonra rock işaretleriyle, kıyafetleriyle, dansıyla, konseptiyle de ayrıca bulunduğu ortam da çok hoşuma gitti. Bir sürü farklı ortam yaratmışlar ve hepsi birbirinden güzel. Renk olsun, ondan sonra kızların kıyafetleri olsun. Çok böyle tam bir cümbüş, gerçekten tam bir rock cümbüşü gibi. Orada ben de olmak isterdim. O kadar istedi canım. Yani çok hoşuma gitti. Gerçekten bayağı güzel bir iş yapmışlar. Galiba bunun birinci partı da var. Tam emin değilim. Ona bir bakayım. O da varsa onu da izleyelim o halde. Güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Şarkıyı çok beğendim. Bu grubu da ilk defa dinledim diyebilirim. Ama gerçekten çok çok hoşuma gitti. Güzel güzel şarkılar var gerçekten de. Beğendiyseniz eğer ki kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşürüz arkadaşlar. Sayonara minna.